Şu ana kadar olan katkılar daha ziyade kendi içinde satılabilir rasyoneliteleri tüm gerçekliğiyle görerek e, karşı karşıya bulunduğumuz e, nasıl diyeyim e, çemberi iyi tanımak açısından aktarıldı. Yani meşrulaştırmaktan ziyade benim gördüğüm oydu. Dolayısıyla hani Ümit'in bahsettiği tabii ki ekolojik e, irrasyonelite aynı zamanda kentsel yaşam kalitesi açısından da belki bir irrasyonelite. Ama bunun biliyoruz ki karşılık bulması hani mevcut e, bahsedilen e, sosyal, siyasi, kültürel ve ekonomik beklentiler yaratılmış şey, yani kazanç ve mutluluk paradigması içerisinde şeyi zor. E, lakin karşımızdaki bütün bu projeyi payandalayan bu dinamikleri görmeden de hani bunlarla e, bunların karşısında hangi payandası çökertilebilir diye düşünmemiz de zor. O bakımdan bu rasyoneliteleri sanıyorum bu amaçla paylaşıyoruz. Bu önemli. Hani Ümit'in bahsettiği biz şimdi buna nasıl e, şey yapabiliriz hikayesinde e, uzunca zamandır unutulan ve şimdi son birkaç gündür yaşadığımız e, feci olaylarla beraber yeniden dolaşıma giren ve daha çok mal mülk tabiriyle tanımlanan bir kamu yararı kavramı vardı. Yani bu kamu yararı kavramı hepimize ve gelecek çocuklarımıza ait. Hani ben biraz daha romantiğini söyleyeyim. Dünyayı paylaştığımız diğer canlılara da ait haklar ama hani bu romantik ve lüks kısmı olsun. Ee, yani kamu yararını bizatihi belki iletişimci arkadaşların bu bahsettiğim teaser, şey yaratma, e, rıza şey yapma, rızaya karşı kuşku yaratma, e, e, bu bunun belki böyle olmayabileceği, işte atıyorum burada anılan şeylerle bir takım e, kuşku uyandırıcı şeylerle belki gitmek mümkün. Yani gerçekten meraların gitmesi, işte e, burada başka bir şekilde e, e, belki bir organik tarım yatırımıyla, belki hatta sübvanse, sübvansiyonlarla çok daha ucuza gelecek büyük maliyetler yerine filan. Hani bunlar çok demode ve arkaik kaldığı için günümüzde bunları kimse konuşamıyor. Dolayısıyla bir düzeyde belki politika yapıcıların, karar vericilerin şeyinde böyle konuşurken belki kamuoyu nezdinde gerçekten bugün yaşadığımız susuzluk var ya, damla su bulamayacağız, damla. Kaldırımda yürüyemiyoruz ya, mümkün değil gidemeyeceğiz. Araçlar sıkışıyoruz ya, düşünün her yer yirmi dört saat köprü trafiği gibi olacak. Yani çok fena, yani ayağı yere basmayan şeyler söylemiyorum. Ama tam da e, Çok uydurma olmayan bu kabusu, yani bu yaratılan vizyona karşı hani bir tür alternatif, yani kanal değil inşaat İstanbul diye şimdi birkaç tweet attım bizim konuşmalarımız sırasında. Hani bunun şeyini, e, kuşkusunu, muskusunu, bu şeylerin yani ödenem-, ödenemeyeceğini, e, filan belki böyle bir şeyler yapmak lazım ve ben de çok katılıyorum. Yani uzun zamandır düşünüyorum. Bu kanal hiçbir zaman yapılmayabilir. Çünkü maksat kanal değil. Ee, kanal, kanal yapamadık, göletler, havuzlar yaptık, fıskiyeli havuzlar yaptık filan olacaktır. Ee, o da yeterli. Sonuçta şu Bosfor City'ye değil mi bir şey maketi yapıldı yani Boğaz, e, şeyi. Ee, öte yandan da tabii ki yani tabii ki bir, bir sosyal mobilite, bir statü şeyi olarak kentlilik, kentleşme ve bunu bekleyen, hani Yaşar'la konuşuyorduk sonuçta, e, öyle veya böyle ev sahipliği, yani Türkiye'deki yegane güvence anlayışı yani. Buna da hitap edecek bir şey, e, söylemek lazım. Yani biz işte ne bileyim, e, belki birazcık daha, e, yükün altına girerek daha merkezde, daha mevcut kan-, ko-, kamu stoku içerisinde, şehrin daha henüz çöküntü bir bölgesinde falan oturabiliyoruz ama hani insanların uzak da olsa, şey de olsa ve hani nezih bir şekilde biçimlendirilmiş, düzenli, nizami bir mekanda oturma ihtiyaç ve beklentisi ve onun statüsüyle ilişkisinde hani gözden kaçıramayız. Ee, bütün bunları sabote eden değil ama bütün bunların, e, e, pek de öyle olmayabileceğine yönelik bir, e, kuşku yaratmak lazım. Yani bir düzeyde kamu yararını, kamu yetkilisi karşısında, yani bizler namına planlama, karar alma, şu yapma filan yetkisi karşısında kamu yararını sürekli yeniden çıkarırken beri tarafta da yani bu işler o kadar pembe olmayabilir, e, şeyini yaratmak lazım. Çünkü ben de, e, her şey bir yana, yani onlara sormasalar bile Tekirdağlı çiftçinin, işte Sakarya civarı haya, hayatını sa-, suya muhtaç insanlardan bile bir şey devşirebilir, yani bir dayanışma devşirilebilir. Bizim suyumuzu bitiriyorsunuz diye. Yani Yalova'nın şimdi yaptığı şey. Yani başka alanları kuraklaştırarak, yani bütün her tarafı soğuran bir kara delik olarak da yani başka yerlerden bir itiraz, e, e, az da olsa devşirilebilir. Plan, proje, şu bu ortada yok. Çünkü bu sayede kamunun, hepimiz kamuyuz yani. İster şu sınıftan, ister bu sınıftan, ister şu. Dava açma hakkı engelleniyor bir. Burada bütün bu sadece proje tekilinde değil, bu politika süreçlerinde, yani İstanbul'u mega projelerle abad etmek, küresele entegre etmek neyse, yani doğru yanlış uygulaması. Bunlarla ilgili, e, yani maksatlı, gayet akıllı bir bilgi kapatması, yani vatandaşın bilgi edinme hakkının birebir e, ihlali mevzu bahis. Yani bu askı maskı süreleri vardı eskiden falan filan. Dolayısıyla projelerin, şunların bunların sarih, net bilgisini daha düşünülmeye başladığı andan itibaren talep eden bir şey olmalı. Bu kazanılır kazanılmaz. Önemli değil. Bahsedildi burada. Bu usulü ısrarla ve sürekli talep etmek lazım. Karşılığı bulur bulmaz. A Y M'ye gideriz. Anayasa Mahkemesi bilmem nereye gideriz. Kaybederiz. Bilmem. Ama müdahil olabilmek için mevzuyu görmek lazım. Önüne geçebilmek için Asu'nun ve başka arkadaşların da söylediği, buralar başka türlü şöyle abad olur. Bu şehrin ihtiyaçları başka başka şunlarla da cevap verilir filan gibi başka argümanları açarken bir yandan habire kamuya bilgi verme, e, ilan etme, e, sarih bilgi verme mesuliyetini sürekli sürekli hatırlatmak lazım. Tek bir koldan, tek bir cephe olarak bu işle mücadele etmenin hem faydası pek yok. Eğer bir aramızda bir ittifak olduğuna az çok güveniyorsak, bir stratejinin farklı taktikleri olarak hareket etmek mümkün. Yani Helsinki muteber makbul vatandaş gibi hareket etsin. İşte bir filanca arkadaşlarımız e, e, toplantı yaptırtmasın. Yani şunu demek istiyorum. Akıllı bir strateji kurarak ancak belki geriletilebilir. E, son olarak da bu projelerin hiçbirinin başlangıç, resmi başlangıç tarihleri yok. E, arada konuştuk. Bu da çok önemli bir şey. Gene bilgi edinme hakkı ile ilgili. E, Haşmet Maap e, şeye dinamit töreninde ona bastığında dört yıl önce havaalanının yolu yapılmıştı zaten. Yani adıyla sanıyla çıktığında. Şimdi bunlar bence gerçekten vatandaşların bilgi edinme e, haklarını filan çok engelleyen, e, daha doğrusu kadük bırakan, yani tamamen offside'da bırakan şeyler. O yüzden bununla hukuk mücadelesi var, siyasi mücadele var, teknik mücadele var filan. Biz şimdi
Biz vatandaşlar da hiç sorgulayan bir millet olmadığımız için.
şey diye düşündüm, e, buradan nereye diye. Aklıma gelmemişti. Şimdi bu toplantıda yapmadık. İyice düşünüp e, taşınmadan da yapmak yerinde olmayabilir. Ama yani Helsinki Yurttaşlar Derneği'nin benim hatırladığım hiçbir toplantısında bir deklarasyonda çıkmaz şeyler. Çünkü böyle bir amacımız yoktur yani genellikle. Diyalog peşindeyiz, öğrenmek, karşılıklı konuşma. Şöyle bir şey olabilirdi. Bu toplantıya davet yolladığımız ve Ankara'dan, merkezden emir yollatmadığımız için e, sağ olun Büyükşehir Belediyesi'nden, Kültür İşleri'nden başka bir birisinin galiba yerine vekaleten gelen arkadaşımızı vareste tutuyorum. E, buraya davet edilip bu projeyi katıl, konuşmak için katılmadıkları yönünde bütün e, davetli kurumlara e, bir kınama yollayabiliriz.
Yani bunu şeyle söylemiyorum. Kişiler olarak yapabiliriz, vatandaşlar olarak yapabiliriz filan falan. Bu bir sonraki sefere gelmemelerini sağlayabilir, gelmelerini sağlayabilir. Gene ölçebiliriz. E, Trabzon'da yaptığımız toplantıya Ankara üzerinden e, A B Bakanlığı dedi ki ya bu projenin yüzde on parasını da ben koyuyorum, gidin. E, çünkü bu şu yaptığımız e, projenin e, Avrupa Birliği vatandaşları ve Türkiye'nin vatandaşlarının vergilerinden oluşan kamu kaynaklarına yapıldığını söyleyeyim size yani. yüzde doksan dokuzu A B, yüzde onu e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının vergilerinden oluşan kamusal kaynak kullanıyoruz. E, anamızın sütü gibi helal. E, ama A B Bakanlığı'ndan ilgili kurumlara projenin bizatihi adı kamu S T K işte diyaloğu filan işbirliği olası olduğu için ve e, en azından yüz gösterimliği bir şey yapmak gerektiği için yani zorlarsanız merkezden yerel idare gelebiliyor. Ama demek ki e, yani bir o, o, bu arada affedersiniz paylaşmadım. Ulaştırma Bakanı şey yollamış, bir telgraf yollamış. Yani yoğun programından dolayı katılamıyorum.
Bence bunu kullanarak devam etmekte yarar var.
Aynen. E, bu bu devam edeceğiz toplantılara. Kasım başında Rize'de yapacağız ama İstanbul'da veya işte İstanbul'un bu hegemonik e, mekanında Gebze'de mi konuşur karar veririz, İzmit'te mi filan. Yani bu mega projelerle büyüyen metropol neyse veya küresel şey bilmiyorum neyse bu. E, dev İstanbul yani bir, iki, üç daha çok İstanbul <laughs> projesi neyse. Bunu konuşacak ikinci toplantımızı belki daha atölyeler şeklinde düzenleyebiliriz eğer yapabilirsek. E, ve e, bu sefer biraz bastırırız e, şey için, e, kamudan e, buna katılım için.